Merhaba arkadaşlar, Nurella Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere kat kat haşhaşlı çöreğimizle karşınızdayım. Kasemizin içine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir çorba kaşığı toz şeker ve bir pakette instant mayayı koyup bir güzel karıştırıyoruz. Ardından iki yumurta beyazı ve yarım su bardağı da sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve daha sonra bir çay kaşığı da tuzumuzu ilave ettikten sonra dört su bardağı da ölçülü olarak unumuzu koyuyoruz. Kullandığımız malzemelerin hacimlerine göre unumuzda artış olabilir. Bunun için ölçülü olarak kullanmamız gerekiyor. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur oluşturuyoruz. Üzerini örtüp daha sonra mayalanması için bekliyoruz. Hamurumuz mayalanırken bir yandan da haşhaşlı harcını hazırlıyoruz. Bunun için iki yüz elli gram haşhaş, iki çorba kaşığı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, iki çorba kaşığı da eritilmiş tereyağını ekleyip karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz gayet de güzel mayalanmış. Bunun şimdi biraz havasını alıyoruz. Tezgahın üzerine bir miktar un serpip hamurumuzu koyuyoruz. Hamurumuzu şöyle bir güzel toparlıyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşunu basmanızı istiyorum ve kanalıma abone olmadıysanız bana destek için abone olmanızı rica ediyorum. Hamurumuzu sekiz eşit parçaya bölüyoruz. Tek tek bezelerimizi yuvarlayıp kenara koyuyoruz. Ayırdığımız bezeleri tabak büyüklüğünde olacak şekilde açıyoruz.
Açtığımız hamurlarımızı borcama koyuyoruz ve önceden hazırlamış olduğumuz haşhaşlı harcımızdan üzerine sürüyoruz. Tekrar bir kat daha bezeden koyuyoruz. Bu işlemi haşhaş bitesiye kadar yapıyoruz. Sadece en üstüne koyduğumuz, e, bezemizin üzerine haşhaş sürmüyoruz. Sade kalıyor. Hazırladığımız haşhaşlı hamurumuzu tezgahımızın üzerine koyuyoruz. Elimizle biraz bastırıyoruz. Ve daha sonra merdane ile biraz daha hamurumuzu açıyoruz. Hamurumuzun ebatı ne çok ince olacak ne de çok kalın olacak. Orta ayar bir kalınlıkta olması gerekiyor. Evet, şimdi rulet ile hamurumuzu yirmi dört eşit parçaya ayırıyoruz. Kestiğimiz hamurları rulo haline getiriyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimizi haşhaşlı çöreklerimizi yerleştiriyoruz. Evet, en sonda üzerine iki tane yumurta sarımızın içine bir miktar zeytinyağı sürüp inceltiyoruz ve hamurlarımızın, rulolarımızın üzerine sürüyoruz. Hamurlarımızı beş on dakika kadar bu şekilde dinlendirip önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecedeki fırınımıza sürüyoruz. Kızarasıya kadar pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kat kat tel tel haşhaşlı çöreklerimiz hazır. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.